Merhaba, bu dersimizin konusu verilmeyen toplanan ve toplama işleminde verilmeyen rakamı bulma. Şimdi toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Önce onu öğreneceğiz. Daha sonra da verilmeyen rakamı nasıl bulacağız? Onu öğreneceğiz. Toplama işleminde şuradaki gördüğünüz gibi işte noktalı yerlerle gösterilen yer bir toplanandır. Onun altındaki de bir toplanandır. İki toplananlı bir toplama işlemi bu. Ve şuradaki de nedir? Toplamdır. Şimdi toplamı biliyoruz. Toplananlardan birini biliyoruz. Fakat birinci toplananı bilmiyoruz. Birinci toplananı bulmak için toplamdan diğer toplananı çıkarırsak bulabiliriz. Şimdi toplamı yazalım önce üstte. 4528 bizim toplamımız 4528. 4528'i yazdıktan sonra altına da diğer toplanan olan 3426'yı yazacağız. Yani bilinen toplananımız 3426 yazdık yerine. Şimdi çıkarma işlemini yapalım. 8'den 6 çıktığında ne kalır? 2 kalır. 2'den 2 çıktı 0. 5'ten 4 çıktı 1. 4'ten 3 çıktı 1. Sonucumuz nedir? 1102. Şimdi bu tür işlemlerde sevgili çocuklar bulduğunuz sonucu mutlaka yerine yazın, kontrol edin. Şimdi 1102'yi yerine yazalım. 1102'yi şuraya yazdıktan sonra işlemimizi yeniden yapalım bakalım. Doğru mu bizim toplama işlemimiz? 2, 6 daha 8, 0, 2 daha 2, 1, 4 daha 5, 1, 3 daha 4. Gördüğünüz gibi bulduğumuz sonuç doğru. Burada yine verilmeyen toplananımız üstte. O zaman ne yapacağız? Toplamı yazacağız öncelikle şuraya en üst kısma. 7416'yı yazıyorum buraya. Ve altına ne yazacağım? Diğer verilen toplanan olan 2824 yazacağım. 2824'ü yazdıktan sonra çıkarma işlemi yapıyorum. 6'dan 4 çıktı 2. 1'den 2 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası ne oldu? 3 kaldı. Burası 11 oldu. 11'den 2 çıktı 9. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 8 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 6 kaldı. Burası 13 oldu. 13'ten 8'i çıkardığımızda 5 kalır. Burada 6 kalmıştı. 6'dan 2 çıktı. 4 kalır. Şimdi 4592 bulduğumuz sonuç. 4592'yi yerine yazalım isterseniz. 4592 ve işlemimizi yapalım. 2, 4 daha 6, 9, 2 daha 11, 11'in 1'i elde var 1, 5, 8 daha 13, 1 de elde 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 4, 2 daha 6, 1 de elde 7. Gördüğünüz gibi sonucumuz doğru. Yani şöyle özetleyebiliriz. Verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplananı çıkarırız. İşlemimize devam edelim şimdi. Yine burada üstte verilmeyen bir toplananımız var. Ve 4645 nedir? Toplamımız 4645'i üstte yazalım şimdi. Ve altına da 1816 verilen toplananımız olan 1816'yı yazalım ve yapalım işlemimizi.
5'ten 6 çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşudan bir onluk aldık. Burası ne kaldı? 3 kaldı. Burası ise 15 oldu. 15'ten 6 çıktı. 9 kalır. 3'ten 1 çıktı. 2 kalır. 6'dan 8 çıkmaz. Komşuya gittik. Şunu kullandık. Onu da çizebiliriz artık. Komşudan bir onluk aldık. Burası 3 kaldı. Burası 6 idi. 16 oldu. 16'dan 8 çıktı. 8. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 1 çıktı. 2. Şimdi kullandıkça çizerseniz kafanız karışmaz sevgili çocuklar. 2829'u ne yapacağım ben? Yerine yazacağım şimdi. 2829 ve toplam işlemini yapacağım. 9, 6 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. 8, 8 daha 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. Gördüğünüz gibi sonucumuz doğru. Şimdi alttakine bakalım. Alttakini yaparken 4651'i buraya yazacağım yine. 4651 yazdıktan sonra verilen toplananım olan 2238'i altına yazacağım. Çıkarma işlemini gerçekleştireceğim. 1'den 8 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası 4 kaldı. Burası 11 oldu. 11'den 8 çıktı. 3 kalır. Burada 4 vardı. 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı. Şunu da çizebiliriz artık. 6'dan 2 çıktı. 4 kalır. 4'ten 2 çıktı. 2 kalır. Yazalım yerine hemen 2413'ü ve yazdıktan sonra işlemimize bakalım. 3, 8 daha 11, 11'in 1'i elde var. 1, 1, 3 daha 4, 1 de elde 5. 4, 2 daha 6, 2, 2 daha 4. Gördüğünüz gibi işlemimiz doğru. Şimdi burada verilmeyen toplanan, ikinci toplanan da olsa, birinci toplanan da olsa aynı işlemi yapacağız. Çünkü toplama işleminde biliyorsunuz toplananların yeri değişse bile sonuç değişmiyordu. Yine burada da toplamdan verilen toplananı çıkaracağız. 8414 bizim toplamımız. 8414. Verilen toplananımız neydi? 5678. 5678 yazalım ve işlemimizi yapalım şimdi. 4'ten 8 çıkmaz. Komşuya gittik. Burada 0 kaldı. Burada 14 oldu. 14'ten 8 çıktı. 6. Burada 0 var. 0'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 3 kaldı. Burası 10 oldu. Bakın kafanız karışmasın. Şu arada boşluk var. Burası 10. 10'dan 7 çıktı. 3 kalır. 3'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 7 kaldı. Burası 13 oldu. Şunu çizelim artık. 13'ten 6 çıktı. 7 kalır. Burada 7'den 5 çıktı. 2 kaldı. Şimdi kendinize çok güvenebilirsiniz. Bunları çizmesem de ben anlarım diyebilirsiniz ama çizerseniz daha iyi olur. Çünkü her an kafanız karışabilir. 2736'yı yerine yazıyorum. 2736. 8, 6 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 7, 3 daha 10. 1 de elde 11. 11'in 1'i elde var 1. 6, 7 daha 13. 1 de elde 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 5, 2 daha 7. 1 de elde 8. İşlemimiz doğru.
Verilmeyen toplananımız yine altta, ikinci toplanan yani. O zaman verilen toplananımızdan hareketle devam edelim işlemimize. 8225 toplamımızı üste yazacağım. Altta da verilen toplananımız olan 4674'ü yazacağız. 5'ten 4 çıktı 1, 2'den 7 çıkmaz. Komşuya gittik. 1 onluk aldık. Burası 1 kaldı. Burası 12 oldu. 12'den 7 çıktı. 5 kalır. 1'den 6 çıkmaz. Komşuya gideriz. 1 onluk alırız. Burası 7 kalır. Burası 11 olur. Şunları bir çizelim şöyle. 11'den 6 çıktı. 5 kaldı. Şimdi bunu da çizelim. İşimiz bitti bununla. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. Bunu da çizebiliriz. 3551. 3551'i şimdi yerine yazıyorum. 1, 4, 1 daha 5, 7, 5 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 6, 5 daha 11, 1 de elde 12, 12'nin ikisi elde var 1, 4, 3 daha 7, 1 de elde 8. 8225 gördüğünüz gibi bulduğumuz sonuç doğru. Evet, verilmeyen toplananın nasıl bulunduğunu gördük. Peki verilmeyen toplanan tamam bulduk, kolay. Verilmeyen rakam olursa nasıl yapacağız? Şimdi ona bakalım. Verilmeyen rakam olduğunda ne yapıyoruz? Şimdi burada şöyle bir soru soracağız. Burada üçgen ve kare verilmemiş ve bunların değerini bulmamız istenmiş bizden. Şimdi 5 ile kaçı toplarsak 3 eder. Şimdi toplama neydi? İleriye sayma yöntemiydi aslında. Şimdi 5'ten ileriye doğru saysan 3 yapamaz çünkü 3 geride kalıyor. Dolayısıyla burada bir sıkıntı var. O zaman ne diye düşüneceğiz bunu? Şimdi eldeli toplamadan hatırlayın. Bir sonuç buluyorduk ve buraya ne yapıyorduk? İşte diyorduk ki buraya bunu yazacağız. Sonra devam edeceğiz. O zaman bunu 3 değil biz şöyle düşünmemiz lazım. 13 olarak düşünmemiz lazım. Birden fazla toplanan olduğunda bunu 23, 33 falan da düşünebilirsiniz. Ama şimdi burada 13'ün üstüne çıkamaz. Şimdi burada 5 ile kaçı toplarsak 13 eder diye soracağım ben. Ya da 13'ten 5'i çıkararak bunu bulabilirim. 13'ten 5 çıkardığımda 8'dir. Yani kare yerine benim yazmam gereken 8'dir. Şöyle 8'i de buraya yazalım isterseniz. Şöyle üstünde kalsın. Ve devam edelim. Burada 8, 5, 8 daha 13 etti. 13'ün 3'ü. Şimdi elde var 1. Bakın bunu unutmayın. Şimdi çoğu zaman şöyle yapıyorsunuz. Tamam, burayı bulduk. Ama burayı da şöyle soruyor. Ben diyor 1 ile kaçı toplarsam 6 eder. Hayır, öyle düşünmeyeceksin. Bir de eldemiz var bizim burada. O zaman şunu düşüneceksin. 2 ile kaçı toplarsam 6 eder diyeceksin. Ya da 1 ile kaçı toplarsam 5 eder diyeceksin. Yani eldeyi buradan çıkaracaksın. 6'dan çıkaracaksın. Çünkü eldeyi sonra ekliyorduk ya, burayı 5'miş gibi düşüneceksin. Şöyle ok çıkarayım, hatta 5 yazayım isterseniz buraya. Çünkü bir elde eklemişiz. Burası öyle 6 olmuş. O zaman diyeceksin ki 1 ile kaçı toplarsam 5 eder. Bu kolay. 1 ile 4'ü toplarsam 5 eder. O zaman buraya 4 yazdım ben. Bakalım 4 1 daha 5, 1 de elde 6. 3 2 daha 5 işlemimiz doğru. O zaman buraya ne yazacağım ben üçgen yerine?
Devam edelim. Şimdi burada öncelikle bu tür işlemlerde eğer verilmeyenlerden önce işlem varsa mutlaka o işlemleri yapmamız gerekecek. Ve elde varsa özellikle eldeyi üste yazmayı unutmuyoruz. 5, 6 daha 11 eder. 11'in 1'i deyip şuraya eldeyi yazıyoruz. Şimdi şöyle diyeceğiz. 2, 8 daha kaç eder? 10 eder. Bir de eldemiz var. Unutmuyoruz onu. 11 eder. Ama buraya 11 yazamam. 11'in 1'i demem lazım. Yani kare yerine 1 yazmam lazım. 11'in 1'i dedim ve elde 1 diye buraya ekledim. Şimdi şöyle düşüneceğim. Bu 2'yi 1 azaltmam lazım. Çünkü burayı 1 eklediğimizde 2 olmuş. Ama 7 ile kaçı toplarsam toplayayım 2 etmez zaten. Burasını ben ne olarak düşünmem lazım o zaman? 12 olarak düşünmem lazım. Şu bir eldeyi sonradan eklediğim için 11 düşüneceğim. Şimdi o zaman 7 ile kaçı toplarsam 11 eder diye soracağım. 7 ile 4'ü toplarsam 11 eder ya da 11'den 7'yi çıkaracağım. 4 bulacağım. Buraya da 4 yazdık. Şimdi 7 4 daha 11, 1 de elde 12. 12'nin ikisi elde var. 1, 3, 3 daha 6, 1 de eldemiz var. 7. Gördüğünüz gibi işlemimiz doğru. Evet, sanırım anlaşılmıştır buraya kadar. Şimdi yaptıkça daha iyi anlayacaksınız. Dikkatli izlerseniz. Şimdi buraya bakalım. 6 ile kaçı toplarsam 0 eder. Yine biliyorsunuz toplama ileriye saymanın kısa yoluydu. Ama ben şimdi 6'dan ileriye doğru saysam 0 olmaz, 0 geride kalıyor çünkü. O zaman burasını hemen ne diyeceğim ben? 10 diyeceğim. 10 olarak düşüneceğim. Şimdi 6 ile kaçı toplarsam 10 eder peki? 10'dan 6'yı çıkarabilirim. 4. 6 ile 4'ü toplarsam 10 eder. Buraya da yazalım 4'ü isterseniz. 10'un 0'ı 1 de elde. Şuraya ekliyorum eldeyi de. 4, 7 daha 11. 1 de elde 12. Gördüğünüz gibi doğru burası. Ve 12'nin ikisi elde var 1. Şimdi burayı ne diye düşüneceğim? Şimdi burası yine 8'den küçük olduğu için 16 olarak düşüneceğim. Ama bir eldeyi de sonradan eklediğim için burayı 15 diye düşüneceğim. Ve diyeceğim ki 8 ile kaçı toplarsam 15 eder? 8 ile 7'yi toplarsam 15 eder. Bir de elde var 16. 16'nın 6'sı elde var 1. Şunları çiziyoruz. 8, 2 daha 10. Bir de eldemiz vardı 11. Gördüğünüz gibi doğru gidiyor. Evet, 6, 2 daha 8. Tamam. Şimdi diyeceğim ki burada 1 ile kaçı toplarsam 5 eder. 1'in üstüne 4 sayarsam ben 5 eder. O zaman buraya 4 yazacağım. Yani üçgen yerine 4 olacak. Şurayı unutmuşuz. Onu da belirtelim. Yerine yazalım. Ve devam edelim. 4, 4 daha 8. Burada ne diyeceğim? 5 ile kaçı toplarsam 7 eder. 5 ile 2'yi toplarsam 7 eder. O zaman buraya da 2 yazacağım sevgili çocuklar. Devam edelim. 6, 1 daha 7.
Burada 4 ile kaçı toplarsam 1 eder diyeceğim ama yine öğrendik artık. 4 ile kaçı toplarsan topla 1 etmez. Çünkü 4 1'den büyüktür. Yani 1 4'ten küçüktür. Geride kalıyor. O zaman bunu 11 olarak düşüneceğiz. 4 ile kaçı toplarsam 11 eder. 4 ile 7'yi toplarsam 11 eder. 7 yazacağım üçgen yerine. Şimdi 11'in biri elde var. 1. Onu da şuraya ekleyeceğim daha sonra. Burada yazılı kalsın. 3 ile kaçı toplarsam 2 eder. Kaçı toplarsam toplayayım 2 etmez. Onu da ne yapacağım? 12 olarak düşüneceğim. Ve dolayısıyla ama 1 de elden vardı. O zaman bunu 1 eksilteceğim ve burayı da 11 olarak düşüneceğim. Çünkü eldeyi daha sonra ekliyordum. 3 ile kaçı toplarsam 11 eder? 3 ile 8'i toplarsam 11 eder. 1 de elden vardı. 12. 12'nin ikisi elde var. 1. 5, 2 daha 7. 1 de elde 8. Gördüğünüz gibi sonuç doğru. Yani kare yerine ne yazacağım? 8 yazacağım. Devam edelim. 5, 6 daha 11. 11'in 1'i elde var. 1. Şuraya elde unutmayalım, yazalım. 2 ile kaçı toplarsam 4 eder. Ama bu elde 1 olduğu için bunu ne yapacağım ben? 1 azaltacağım. Yani bu 3 olarak düşüneceğim. 2 ile kaçı toplarsam 3 eder. 2 ile 1'i toplarsam 3 eder. 1 de elden vardı. 4. Hemen üçgen yerine 1 yazdım. Burada da 0 ile 8'i toplarsam 8 eder. Burada elde falan olmadığı için direkt 8'i buraya yazabilirim. 6, 2 daha 8 eder. 1, 9 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. Şimdi burada da ne diyeceğim ben? 0 ile kaçı toplarsam 9 eder. 0 ile 9'u toplarsam 9 eder. Ama elde ekledim bir de sonradan. Dolayısıyla burayı 8'miş gibi düşüneceğim. O zaman 8 ile 0'ı toplarsam 8 eder. 1 de elden var 9. 9, 2 daha 11 eder. Ama buraya 11 yazamam. 11'in 1'i diyeceğim. Ve 11'in 1'i dedikten sonra elde var 1 deyip şuraya ekleyeceğim. 7, 1 daha 8, 1 de elde 9. O zaman üçgen yerine 8, kare yerine de 1 yazacağım sevgili çocuklar. 4 ile kaçı toplarsam 7 eder. 4'ün üzerine 3 eklersem 7 eder. 4'ten parmağınızla sayabilirsiniz 7'ye kadar, çok basit. Ya da 7'den 4'ü çıkarabilirsiniz. O zaman üçgen yerine 3'ü yazalım. 1, 8 daha 9, 6, 7 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 5, 3 daha 8, 1 de elde 9. Kare yerine de ne yazacağız? 3 yazacağız. Her ikisi de 3 olmuş oldu burada.